Arkadaşlar merhaba. Sizlere bu videoda trigonometride yapamadığım soruları çözmek istiyorum. İlk soruyla başlayalım. Şimdi uçağın bazı göstergeleri bozulan bir pilot uçağın yerden yüksekliğini tespit edememektedir diyor. Tam bu kuleye ne demiş? on sekiz metre demiş. Yani buraya on sekiz metre demiş. Tamam, biz buraya A demişti. Buraya da A eksi on sekiz kaldı. Ve kulenin taban genişliğine dört kök üç diyor. Şurası dört kök üç. Yarısı ne yapar? iki kök üç yapar. Şu şekli buraya çizelim. Ee, ve şuradaki açıları da buranın tamamını altmış derece vermiş. Buraya da otuz derece vermiş. otuz derece. Burası iki kök, iki kök üç oluyordu kulenin yarısından. Şimdi burada tanjantı kullanabiliriz. Tan otuzu kullanabiliriz mesela. Tan otuz bir bölü kök üç. Karşı bölü komşudan. Bu buna eşit oluyor. Tamam. Şimdi de e, şunu kullanalım. Şurası da otuzdu. Gene tan otuzu kullanacağız. Ve bir bölü kök üç eşittir A bölü B. Ee, A kök üç eşittir B'ye oluyor. Pardon. Bir saniye. Burası B bölü A. B kök üç A'ya eşit oluyor. Tamam. Burada A gördüğünüz yere B kök, B kök üç yazdığımızda B on kök üç geliyor. Ve burada yerine yazın. A da otuz geliyor. İkisinin toplamlarını sormuş. İkisini topladığımızda on kök üç artı otuz. Ee, onu alalım. on parantezinde oluyor. Yani Edirne oluyor. Şimdi bu soruya gelelim. Bu soruda A B'nin uzunluğunu istiyor. Buradan bir dik çekersek kosinüs beta sinüs beta. Şimdi tamamı birdi. Burası kosinüs betaydı. Şu küçük alana ne kalmış oluyor? bir eksi kosinüs beta kalmış oluyor. Burası zaten sinüs betaydı. A B'yi de vermiş zaten bir artı kosinüs e, beta diye. Şimdi bunun Pisagor bağıntısından sinüs beta'nın karesi artı bir eksi kosinüs beta'nın karesi eşittir bir artı kosinüs beta'nın karesi diye. Yani bunu açalım.
Tamam. Kosinüs e, beta'nın karesi, kosinüs beta'nın karesi, bunlar götürdü birbirini. Başka ne var? Burada eksi iki artı diye atarsak öbür tarafa dört kosinüs beta oldu. Tamam, bunlar da birler zaten götürdü birbirini. Burada ne kaldı? Sinüs kare kaldı. Ee, şimdi biz bunu nasıl yapıyorduk? Sin alfa artı kosinüs kareleri tabii bunların. Ee, bire eşit oluyordu. Şimdi ben bunu e, kosinüs cinsinden yazmam için sinüsü e, yalnız bırakacağım. Tamam, bırakalım. Ne oldu? bir eksi kosinüs beta'nın karesi oldu. Ee, burada da dört kosinüs beta vardı. Tamam. Bu kosinüs betalara x diyelim. Bu tarafa atalım hepsini. X kare artı dört, dört x eksi bir. Tamam, bunu biz çarpanlara ayırabiliyor muyuz? Ayıramıyoruz. Ne yapacağız o zaman? Şöyle yazabiliriz. X kare artı dört x eksi beş artı dört. Ben bunu böyle yazsam gene aynı ifadeye eşit olmaz mı? Evet, olur. Ee, x kare artı dört x eksi, e, eksi beş artı dört diye yazdım. Şimdi şunu şöyle yapalım. X kare artı dört x artı dört. Bu ne olmuş oluyor? Şu x artı ikinin açılımı ol-, olmuş oluyor. X artı ikinin karesi olmuş oluyor. Ve burada eksi beş var. Bu sıfıra eşitmiş. Şimdi bunu köklerine bakalım. X kare artı beş kök beşe eşit oluyor. Ya da x artı iki eksi kök beşe eşit oluyor. Ya x buradan kök beş eksi ikidir. Ya da eksi kök beş eksi ikidir. Tamam, şimdi kökleri bulduk. Ee, tamam, bu olabiliyor köklerden. Fakat bu olamıyor. Neden? Çünkü kosinüs eksi bir ile bir arasında oluyordu. O yüzden bunu kabul edemiyoruz. Bunu edebiliyoruz. Ee, bu zaten bulduğumuz x neydi? Kosinüs beta'ydı. Şimdi burada yerine yazalım. bir artı kosinüs beta, bu A B'nin uzunluğu. Kosinüs beta'nın yerine yazdığımızda kök beş eksi bir oluyor cevap. Şimdi bu soruya gelelim. Bu soruda çeyrek çember vermiş. Ee, ve açısını vermiş ve bunun x türünden değerini soruyor. Şimdi bakalım. Ee, çemberin yarıçapı yüzmüş. Bu üçgeni biz buraya çizelim.
Ve buradan bir dik çekelim. Bunlar eşit oluyor. İkizkenar olduğu için. X bölü iki oldu. X bölü iki oldu burası. Buralara y y diyelim. Şimdi sinüs x bölü iki neye eşit oluyor? Karşı bölü hipotenüs. Y bölü yüz oldu. Tamam. Şimdi soruya tekrardan dönelim. Ee, diyor ki sıfır nokta beş metre hızla ilerliyormuş bu görünen yerden. Tamam. Bulalım şimdi onu. sıfır nokta beş metre hızla. Süreyi biliyor muyuz? Hayır, bilmiyoruz. Onu vermemiş. Ee, bunun yolu ne kadar? iki y kadar. Y demiştik bir tanesine çünkü. Tamam, iki y kadar. Bunu bulduk. Şimdi, şimdi y'yi burada yalnız bırakacağız. Ee, sinüs cinsinden buraya yazacağız. Ne oluyor o zaman? yüz çarpı sinüs x bölü iki çarpı iki de var burada. Çarpı t. Ee, t'yi de buradan yalnız bıraktığınızda dört yüz çarpı sinüs bölü x bölü iki yani Denizli olmuş oluyor. Şimdi bu soruya gelelim. Bu soruda yarıçapı bir birim diyor. O zaman ne oluyor buraya? bir bölü iki kalıyor. bir bölü iki kalıyor. Tamam. Ee, buraya x diyelim biz. Burası doksan derece çünkü teğet geçmiş. Tam alfa var, x var. O zaman burada alfa eksik oluyor. Buraya alfa yazalım. Tam x'i benzedi bu üçgenler birbirine. Ee, buranın sarı, sarı bölgenin alanını soruyor. Şimdi bunun alanını bulabilmemiz için D C'nin kenarını bulmamız gerekiyor. O zaman e, şeyden yararlanalım. Kotanjant alfadan yararlanalım. Nedir bu kotanjant alfa? D C bölü bir bölü ikidir. Tamam. Kotanjant alfa bölü iki D C'ye eşit oluyor. Tamam, D C'yi bulduk. Ee, bölgenin alanını da bulabiliriz. Kotanjant alfa bölü iki çarpı bir bölü iki. Üçgen olduğu için yarısı ne oluyor? Kotanjant alfa bölü sekiz olmuş oluyor. Edirne yani cevap. Şimdi bu soruya gelelim. Bu soruda gene birim çember vermiş. Ee, ve bu turuncunun alanının mavinin alanını oranına sormuş. Şimdi bulalım. Burası x, e, yani burası ne oldu? Cos, cos x oldu. Cos x çarpı burası da sin x oldu. Bölü iki. Bu neyin alanı? Turuncunun alanı. Şimdi mavinin alanını bulalım. Mavinin alanı için burası ne? bir. Burası cot x.
Cot x çarpı bir bölü iki. Bu da neye eşit oldu? Kosinüs x bölü sinüs x oldu. Ee, bunu bölelim şimdi. Buradan da sinüs x kare geldi. Şimdi bu soruya gelelim. Bu soruda K F'nin işte e, B K'nın üç katı olduğunu söylüyor. Şimdi K F'ye üç dersek B K'ya da bir diyelim. Ve ne oldu? Küpün bir kenarı dört oldu. Tamam, dört oldu. E, D L ve D K'nın arasındaki açının tanjantını soruyor şurayı yani. Şimdi nasıl bulabiliriz biz bunları? Şöyle yapabiliriz. Burası dört ya. Şimdi şöyle bir şey var. Şurası dörttü. Buralar iki kök iki olacak. iki kök iki. iki kök iki. E, neden iki kök iki olacak? Çünkü şöyle bir şey oluyor. dört, dört. Burası dört kök iki idi. E tamam, yarısı da iki kök iki oldu. Tamam. E, şimdi şurası dik ya. iki kök, iki kök ikinin karesi dördün karesi D L'nin uzunluğunu verecek bize. Yapalım şimdi. Tamam, iki kök ikinin karesi ne? sekiz. dördün karesi de on altı. yirmi dört oldu. Bu yirmi dördü kök içinde nasıl yazarsınız? iki kök altı diye yazarsınız. Burası iki kök altı oldu. D K'yı bulalım. D K'yı bulmak için katı cisimlerden hatırlayın. Şöyle çizdiğimizde buradan burası dört kök iki yapıyor. Dik olduğu için şöyle. dört kök iki yapıyor. Tamam. E, burası da birdi. Tamam, bulalım şimdi. Nasıl, e, burası dik ya. Şöyle bir üçgen var yani şurada. Burası bir. Burası dört kök iki. Burası, e, yani burayı bulmamızı istiyor. D K'nın uzunluğu. Tamam. E, dört kök ikinin karesi ne yapar? otuz iki yapar. birin karesi ne yapar? bir yapar. Toplayın otuz üç. Yani burası kök otuz üç olmuş oldu. Tamam, burayı bulduk. Burayı da iki kök altı diye bulduk. Tamam, gerisi ne yapacağız? Buradan bir e, çizeceğiz. Ve şöyle bir şekil çiz- çıkacak. Şuraya yapalım.
Bu ikisini vermişti. Bu e, Pisagor'dan da buraya bulduğunuzda kök on yedi olacak. Burayı da sorulan açıydı, alfa diyelim. Tam burası da dikti. Ee, tamam. Bu alfayı kosinüs teoreminden bulabiliriz. Nasıl yapıyorduk kosinüs teoremini? Ee, buranın karesi eşittir iki kök altının karesi artı kök üç, otuz üçün karesi eksi iki çarpı iki kök altı çarpı kök otuz üç çarpı kosinüs alfa. Ee, buradan kosinüs alfayı denklemi çözdüğünüzde on bölü iki kök yirmi iki buluyorsunuz. Tamam, üçgeni çizelim. on burası iki kök yirmi iki. Burası kök doksan sekiz oluyor. Bizden ne istemişti? Açının tanjantını istemişti. Açının ta- tanjantı da karşı bölü komşudan kök doksan sekiz bölü on. Bu da yedi bölü, yedi kök iki bölü on e, Ceyhan olmuş oluyor. Şimdi bu soruya gelelim. Şekilde salıncakta sallanan bir çocuğun üç farklı konumdaki durumu verilmiştir diyor. Ee, salıncağın zincirin uzunluğu beş metre. Yani buralar beş metre zincirin uzunluğu. Ve salıncağın ikinci konumu ile üçüncü konumu arasındaki en kısa mesafe kök onmuş. Biz buraya da alfa diyelim bu açıya. Neyi soruyor? İkinci konumdayken birinci konuma göre zeminin kaç metre daha fazla yüksektedir? Yani şu aralığı soruyor. Ee, bulalım. Tamam. Şöyle kosinüs teoreminden alfayı bulalım önce. Kök onun karesi eşittir beşin karesi artı beşin karesi eksi iki çarpı beş çarpı beş kosinüs alfa. Ee, buradan kosinüs alfa denklemi çözdüğünüzde dört bölü beş oluyor. Ee, şimdi bu doksan derece değil mi? Şu doksan derece. Tamam, iki beta artı, artı alfa doksana eşitmiş. Ee, yani şuradan şunu çıkarabiliyoruz. Kosinüs alfa eşittir iki beta sinüs iki beta. Ee, sinüs iki beta'yı biz e, üçgende bir gösterelim. Şuralara beta diyelim. iki beta burası oldu.
Kosinüs beta sekiz bölü dört kök beş oldu. Bunu sadeleştirelim. iki bölü kök beş oldu. Tamam, iki bölü kök beş şekle gidelim şimdi biz. Burada bir üçgen elde edelim. Buranın kosinüs betası ne? Ne olacak buranın kosinüs betası? Ee, bu tarafa A diye dersek A bölü beş olacak. Neye eşitmiş bu da? iki kök beşe eşitmiş. A buradan iki kök beş geldi. Tamam, A'sı iki kök beş geldi. Ee, zincirin uzunluğu beş metreydi. beş eksi iki kök beş olacak.